Arkadaşlar, hepinize merhaba. Dubai çikolatası videosu part 2. Bu sefer İsviçre böyle bir Dubai çikolatası markası. Şimdi ben de ilk defadır şu an yiyeceğim. Benim kaçıncı 10. Dubai çikolatası falan yiyişim. Açtık. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey. Kırıyorum. Vay. Ya böyle ülkelere benziyor mu? Tat testi. Aynı ülker gibi. 100 lira. Bu ne diyor?